Yardım çığlıkları gibi. Meğliyorlar. Yoksa bir insan niye bağırsın ki durduk yere? Bir şey olmadıkça durduk yere bir insan bağırmaz. Niye bir hayvan bağırsın? Yardım çığlığı değil de neyi bu? Anlayın artık. Beni rahatsız edecek yabani eşek de gidiyor. <laughs> Yabani eşek bu da çokmuş bu arada. Burası da Kıbrıs'ın en meşhur yerlerinden bir yeri. Altınkum sahili. Pardon, plajı. Sahili diyor.
Yalnız kedi doldu ne yabana.
Oha, kraker yiyor kedi.
Turistleri almaya geldim. İki tane bayan var da meşgul etme beni.
Harbiden kraker yiyor, yok artık.
Nerenin
Şu anda markete girdim. Marketten işte 4 bira aldım. Şarap almıştım başta.
Anladım canım.
Sonradan vazgeçtim.
Nereye koyacağım, nereye koyayım
Bira aldım. 4 tane bira aldım. 40 TL kırmızı Tuborg. Neyse oraya geçelim. Oradan bir tanesine keyif birası olarak enerji versin diye içtim. Sonrasında otostopa başladım. Mercedes sağ olsun abim aldı bizi. Şu anda en uca doğru gitmekteyiz şu anda. Dip Karpaz'a. Şu anda Altınkum plajındayız. Şurası Altınkum plajı. <clears throat> Demin de yabani eşek gördüm. Burada yabani eşek de çokmuş. Yabani domuz yok galiba, bilmiyorum. Domuz daha az ya da. Yabani eşek rahatsız edermiş ederse. Ya sizi yerim ben. Gel. Keşke mamam olsaydı da verseydim. Kurban olurum size. Kurban olurum size. Ay.
<clears throat> Şimdi doğru en uca gideceğim. En uca kadar gideceğim. Taş ucun belki görünür orada, bilmiyorum. Buraya dönüşte bilmiyorum. Çadır kurar mıyım ama zor gibi. Eğer hani telefonu şarja takacak bir yer bulursam muhakkak kurarım ama takacak bir yer yoksa kurmayabilirim. Ama en azından gelip burada bir sahilde bir tur atabilirim yani, bilmiyorum artık, bakacağız ona duruma göre. Şeyde de ne, uçta da ne kadar kalacağım onu da bilmiyorum gerçi ama bakalım artık. Hadi görüşmek üzere. Aha de bunlar da yabani <laughs> şöyle eşekler. La dibimize kadar geldi ya la. Anam. Şurası kilise. Kiliseye daha sonra uğrayacağım. Bugün daha uğramam muhtemelen ama bakalım duruma göre. Bakacağız bir hal çaresine. İleride de çektiğim yerde de eşek yolu eşeklerin bekçileri varmış. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım en azından telefonu şarjımıza takabiliyorsak 2-3 gün falan bir inzivaya çekilirim muhtemelen. O sırada da videoları da düzenlerim. En uç neresi bilmiyorum ama bakacağım birazdan şeyden, internetten. Şimdi keşif yapıyorum. Çadır kuracak yer, ateş yakmam için odun vesaire falan, bunlar gerekli şeyler. Çantamı şuraya bir yere bıraktım. Şimdi keşif yaptıktan sonra hani şuralarda karavanlar da var. Fakat karavanların işleri daha kolay. Şey dertleri yok, ateş dertleri yok. Fakat benim ateş derdim var. Yemek yapmam gerekiyor, işte ısınmam gerekiyor. Arkadaşlar bu Şirin geldi ayağıma yapıştı. Sonra sahibiyle tanıştık, şuradaki abiyle. Sağ olsun beni buraya getirdi. <laughs> Hiç beklemediğim bir anda beni bir de boş bir eve yerleştirdi. Restoranın evi. Hepsine baktık kapısı kapalı ama en sonuncusuna baktık kapısı açık. Oraya geçtik. Çadır kurmayacağım bugün. Yarın da kurmayacağım daha doğrusu. Hava soğuk zaten, yarın yağmurlu. Abi sağ olsun beni getirdi buraya. Sofra da hazır. Yani istesem böyle bir şey olmazdı yani. Tarihte, yani tarihte demeyeyim de ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Hem böyle bir sofrayla hem de hani hiç aklıma gelmezdi ki hani buraya geleceğim, boş evlerden birisinde kalacağım. Ayrıca buraya geleceğim, yemek yiyeceğim, birlikte rakı içeceğiz. Aklımın ucundan gelmezdi yani.
Motor evinden girdik böyle epey çıktık.
Ha. Acıdın arabayı.
Ha, kestik biraz. Döndü Lefteri bana dedi. Dayım dedi, seni dedi daha ileriye götürmeyeyim dedi. Çünkü dedi arabana günahtır dedi. Buradan dönelim. Yani senin araba bu yolu gider, ener aşağı.
Gider yahu gider.
Ha, ama günah dedi arabana.
Acımasan gider. Ben sana derim acımasan güler. Gider.
Gider ya.
Ha, benim gibi manyak olsun onun üstünde göresin sen. Yok oradan.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan.
Maskaralık yapan pezevenk.
Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman,
Dedene söyle.
Bu türkünün üstüne söylenmez.
beni o limana
Dur.
çıkaramazsın.
Bak dedene söyler.
Beni o limana çıkaramazsın.
Uyukladı.
Biraz gecikeyim de.
Çok yorgunum.
Yok iyi. Saate baktım.
Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana
Ukladı vakti geldi.
çıkaramazsın.
Akşamüstü uyumadı.
Beni o limana
Annesinin bunun umurunda değil.
Akşamüstü uyumadı bu ben kaçınca.
Yok.
Sen gelmedin.
Gitti Defne'yi de uyandırdı.
çıkaramazsın.
Oh anam.
Çok
Telef olduydu o da gözlerini o var ağlar.
yorgunum.
İçemeyi de acele sen geliyorum diye.
Pezevenk gitti şey.
Beni bekleme
Çocuğun yüzüne bir tokat attı kaçtı.
Bekleme kaptan.
Ya var
Kaptan.
kaptan.
Ha şimdi akşamüstü gene saldırdı vursun kızdı.
Yes be amcam.
Ya.
Evet be, yapıştır.
Birazcık ağladı.
Ağlar.
Biraz barıştık yukarı çıktık.
Ha?
<laughs>
Var mı?
Çok güzel.
Yok.
Helal olsun dayı.
Çünkü bu da uyukladı. O saat şey de uyukladı. Defne de.